Merhaba, PraPazar panel eğitim videolarına hoş geldiniz. Bu eğitim videomuzda sizlere Joom'a nasıl ilan açılır, bağlantı ekleme, ürün import etme gibi özelliklerimizden bahsedeceğim. Ürünler alanına geldikten sonra daha önce Prapazar'a yüklemiş olduğunuz ürünleriniz yer alacaktır. Buradaki ürün eğer Joom envanterinde mevcut ise bağlantı ekleme sağlayabilirsiniz. Joom ürün ID'nizi girip kaydet dedikten sonra ürün altına eklenecektir. Eğer Joom envanterinizde ürün hiç yoksa yeni ilan diyerek devam etmelisiniz. Joom yurt dışı bir pazar yeri olduğu için ek açıklama ekleyebilirsiniz. Burada 3 noktaya tıklayıp ek açıklamalar alanına geldikten sonra dilerseniz HTML açıklama ekleyebilir, dilerseniz de normal yazılı bir açıklama ekleyebilirsiniz. Joom için yeni ilan dedikten sonra sistem sizlere otomatik olarak isim, resim, stok kodu ve fiyat vermektedir. Burada dikkat etmeniz gereken tek şey kategori ve para birimidir. Çünkü sizler Joom'a mağaza oluştururken kategori ve para birimini belirliyorsunuz. Eğer orada belirlemiş olduğunuz kategori veya para birimi dışına çıkarsanız direkt ürünleriniz reddedilecektir. Buradan bir kategori seçelim. Buradaki kırmızı gerekli alanları doldurmanız yeterli olacaktır ilan açmanız için. Ama buradaki zorunlu olmayan alanları da isteğe bağlı doldurabilirsiniz. Para birimimi seçtikten sonra kaydet dediğimde ürünüm Joom tarafından onay statüsüne düşecektir. Joom ürünümü kabul ettiği takdirde PraPazar tarafından da belirli saat aralığında satışta olarak görüntüleyebilirsiniz. Ben burada zaten bir de varyantlı ürün gösterim sağlayacağım. Varyantlı ürünüm için ben ek açıklama eklemiştim. Yine aynı şekilde Joom için yeni ilan diyorum. Burada daha önce kategorimi seçtiğim için kategorim dolu olarak geliyor. Bir önceki ürün eklemede söylediğim gibi istediğiniz düzenlemeleri ya da eklemek istediğiniz özellikler varsa onları tamamlayıp para biriminizi burada tekrardan seçmeniz gerekiyor. Eğer burada varyantlı olarak göndermek istemediğiniz varyantlarınız varsa onu pasif hale getirip burada bulunan kullanılacak ürün açıklamasını da seçip kaydet diyerek ürünümüz Joom tarafına gönderilecektir. Joom tarafından onaya açıldığında Prapazar'da da satışta olarak görüntüleyebilirsiniz. Daha sonra ürün import et alanında Joom ürün import et alanı mevcuttur. Pazar yerinde var olan ürünlerinizi ürün ID'nizle beraber tek tek sisteme çekebilirsiniz.
Onay statülerini PraPazar üzerinden takip edebilirsiniz. Bizlerin geliştirmiş olduğu ürün işlem durumları alanı 2 günlük bir süreç çeker. Bu 2 günlük süreç içerisinde 3 aşamada olarak görüntüleyebilirsiniz. Kontrol için beklemede, başarılı ve hatalı olarak bu ekran sizlere sonuç gösterecektir. Bunun dışında gelen siparişleriniz diğer pazar yerlerindeki gibi bu ekrana düşecektir. Gelen siparişleriniz için toplu fatura çıktısı veya kargo barkod çıktısı alabilirsiniz. Bizleri dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki eğitim videomuzda görüşmek üzere.